Sizleri ekranlarda her zaman görmek bizi çok mutlu ediyor. Orada görüp e, oradaki başarılarınızla size e, olan muhabbetimiz daha da arttı. Çok başarılısınız, çok seviliyorsunuz. Aynı sevgiyi e, bizler de burada sizler için besliyoruz, hissediyoruz. E, dolayısıyla Allah'ım sizlere sağlıklı, huzurlu, mutlu ömürler versin. Ee, başarılar diliyoruz ömrünüz boyunca. Müdürüm, ben kendim iki gündür hazırlanıyorum, bu kadar konuşabiliyorum.
O zaman ben ara vereyim, birazcık konuşayım, ondan sonra siz düşünün.
Peki müdürüm, buyurun.
Zeki, Zeki Başkanım her zaman halleder. Ee, biz e, altıncı Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü katkılarıyla e, işte Erzincan Valiliği, Erzincan Belediyesi, Binali Yıldırım Üniversitesi ve Medeniyet, Erzincan Medeniyet Sanat Turizm Derneği olarak bu sene altıncısını düzenlediğimiz Kısa Film Festivali, Uluslararası Kısa Film Festivali için e, sizleri ziyarete geldik. Yani bir telefonumuzla, bir bokumuzla bizleri kırmayıp yanımızda olan can gönülden dostlarımıza huzurunuzda ben de teşekkür etmek istiyorum. Bizi ağırladığınız için e, Erzincan Gazeteciler Cemiyeti'ne e, bir teşekkür çiçeğimiz olacak. Kabul buyurursanız çok memnun olurum.
Hanımefendi, isterseniz işte ne kadar zaman önce başladı, bugüne kadar neler yaptınız, bugün e, bu festivalin neresindeyiz e, ve daha bundan sonra ne yapacağızla ilgili bir bilgilendirme verirseniz sevgili müdürüm.
Sıfırdan çok kaba bilgilerle geçeyim. Ben olması gereken rakamlarla geçeyim. Ee, hikayemiz altıncı Uluslararası Erzincan Kısa Film Festivali hikayesi e, Ağustos gibi başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün onayıyla hazırladığımız proje kapsamında e, geçen senelerde hazırladığımız gibi e, Ağustos ayında başladık. E, ana jüri başkanımız e, Sayın Raşit Çelikezer hocamız, yönetmen Raşit Çelikezer hocamız mihmandarlığında ilerledi. E, o, ana jüri ekibimiz kuruldu. iki bin yüz doksan sekiz film başvurusu yapıldı. yüz dokuz ülkeden. Ee, bu ülkeler arasında ismini duymadığımız ülkeler de vardı. Yani, yani beş kıtadan film geldi. Ciddi anlamda filmler geldi. Ee, yine hocamız eşliğinde oluşturulan ön eleme jürisi, akademisyenlerden oluşan ön eleme jürisi tarafından filmler e, incelendi. E, bu filmler on üç filme indirildi. Ondan sonra oluşturulan ana jürimizde e, bu on üç film değerlendirildi ve derecelendirildi. E, bugün akşam saat on dokuzda, e, yirmi üç Ekim akşamı saat on dokuzda Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi e, Profesör Doktor Erdoğan Büyükkasap Kongre Merkezi'nde yapılacak ödül töreni ve kapanış gecesinde bu ödüller açıklanacak. Ve e, altıncı Uluslararası Erzincan Kısa Film Festivali olarak da bugün kapanışı gerçekleştirmiş olacağız. Tabii bütün halkımızı bugün bekliyor olacağız orada.
Evet.
Behzat Ç. Akbaba, Akbabuş olarak tanınıyor.
Hakan Boyav zaten
Zaten tanımayan yok maşallah.
hep beraber Can Erzincan'ı tatmaya geldik.
Evet, hoş geldiniz tekrar. Ee, ben de yıllar yıllar önce e, İstanbul'da o Hababam sınıfı müzikallerinin e, işte Neşe-i Muhabbet müzikalini üstadlarım belki hatırlarlar. E, Erler Film e, e, o zaman e, ulusal video yeni yeni videoculuğa geçiş dönemlerinde ben de kamera arkasındaydım. E, dolayısıyla da e, orada Mehmet Ali Erbil henüz daha yeni, işte e, Şener Şen e, e, işte Neşe-i Muhabbet'te aralarda e, e, skeçler yapıyorlardı.
Skeçler yapıyor.
Emel Sayın şarkılar söylüyordu. Ee, orada işte gençliğimizde biz de o zamanki yönetmenlerimizden tokat yemişliğimiz var. Onun için oradaki tozlardan yuttum birazcık yani. Benim asıl mesleğim televizyonculuk, yayıncılık, program yapımcılığı. Ee, sunuculuk biraz. Biraz mı?
Olur mu? Bir döneme damgasını vurdu Erzincan'da.
Evet. Ee, sunuculuk e, büyük konserlerde, programlarda. Yani o kadar kamera önü, kamera arkası ömrüme rağmen burada bu kadar beni heyecanlandırdığınız için size çok teşekkür ediyorum. Hiç bu kadar heyecanlanmamıştım gerçekten. Tekrar hoş geldiniz. Ben mikrofonu sırayla verelim mi? Bir e, er, duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz. Üstadım, nereden başlayalım müdürüm?
Hakan'dan başlayalım.
Hakan Bey.
Önce teşekkür ederiz nezaketiniz, güzel sözleriniz için. İşte Ferruh hep söylüyor, Can Erzincan dememiz gerekiyor. O zaman ben de sözü Berkan'a vereyim. Can Erzincan diyelim. Ferruh da seviniyor o zaman. Değil mi? Can Erzincan diyerek zorla dedirtiyor.
O mutlu olsun yeter.
Herkes diyecek, mecbur diyor. Hatta ben dün leblebi varmış meşhur sizin, değil mi?
Evet.
O leblebilerle Can Erzincan yazdım masaya.
Tava leblebisi. Siz yazdınız.
Yan yana dizerek. Ferruh çok seviniyor öyle şeylere. Can Erzincan.
Olması çok çok önemli. Çok daha ilerleyeceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Can Erzincan.
Evet.
Güzel sözleriniz için teşekkür ederiz. İlk Kültür Müdürümüz Oğuzhan Bey'e, Ferruh Bey'e çok teşekkür ederiz. Ee, iki senedir bizi davet ediyorlar. Ee, biz de onları utandırmamaya çalışıyoruz. Güzel bir festival oluyor. Ee, festivale katılan on üç mesela dereceye girecek on üç e, seçkinin ne bileyim şehirde izlenmesi daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani böyle bir şeye girsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Neresi için daha iyi olur? Can Erzincan için, değil mi?
Can Erzincan için çok iyi olur. <laughs> <laughs> Cümleden cümleye aşk olsun diyorum.
Yalçın.
Öncelikle davetiniz için çok teşekkürler. Nezaketiniz ve misafirperverliğiniz çok değerli, çok kıymetli. Ee, Ferruh Bey'in istediği gibi Can Erzincan, bir şey daha ekliyorum ben. Erzincan'a gelmek Erzincanlı olmaktır. Teşekkür ediyorum.
Fındık var mı hocam? O da, o da güzeldi çünkü.
Fındık var. Fındık var.
O da güzeldi.
Fındık, fındık. Az bir şey orada vardı var.
Ben Fatsalıyım. Bizim de fındık bahçelerimiz var.
Onu buldum.
O konuya da bir değineyim dedim. Ee, bu sene altıncısı düzenlenen Uluslararası Erzincan Film Festivali için buradayız. Ee, sinemanın hem uluslararası hem yerel etkisini böyle sanatçıların, kıymetli sanatçıların bir araya gelmesiyle, halkla bütünleşmesiyle çok daha keyifli, çok daha güzel yerlere gideceğini düşünüyoruz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Can Erzincan'ımıza da <laughs> sevgiler, saygılar sunuyoruz efendim. Teşekkürler.
Beni kandırdılar. Seni dediler bu kısa filmlerden birinde oynatacağız. Yönetmen de var dediler.
Badem de vereceğiz dediler.
Üstelik Can Badem dediler bana. Ama Ferruh da kandırdı. Yönetmenler de kandırdı.
Buraya kadarmış kan.
Hiç bana imkan vermediler arkadaşlar ama ben umudumu kesmiyorum. Umarım gelecek sene bir kısa filmde oynarım.
Can Erzincan.
Can Erzincan.
Evet, bravo.
Ay, biz bunu niye mikrofonla yapıyoruz diye düşünüyorum. <laughs> Ama kayıt alındığı için tabii daha pürüzlü bir ses. Efendim teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Şehre teşekkür ediyoruz bizi ağırladığı için. Ben altıncısı yapılıyor. Beş festivaldir geliyorum. Ferruh Kütüğü buraya aldıracak benim galiba, öyle görünüyor. Buraya gelmeyi seviyorum. Ee, Suat'a da katılıyorum ama Suat'cığım bir şey unutuyorsun. Filmler on dokuzundan itibaren e, dün gece izlediğin salonda peyderpey oynuyor. altı gün boyunca oynuyor. Yani şehirdeki kişilerle buluşuyor filmlerimiz bu arada. Onu belki atladın ya da unuttun. E, ya tabii gönül ister ki daha büyük e, bütçelerle e, adı geçen filmlerin yönetmenlerinin de davet edilerek halkla söyleşisi, jüriyle buluşması isterdik. Tabii ki bizim e, arkadaşlarımız hep beraber. O zaman daha bir kaynaşma oluyor. E, yurt dışında ya da başka festivallerde gördüğümüz disiplin aslında bu, böyle olmalı. Ama tabii bunlar yeni yeni başlayan bir süreçte giderek üstüne konulabilecek şeyler. Bunu bir eksiklik olarak henüz görmüyorum. Ama bunları sağlayacağımıza dair e, konuştuk bakanlığımızla da, e, buradaki ilgili işte valiliğimizle de, belediyemizle de. Ama cemiyet olarak sizin de e, Teveccühleriniz çok bizim için değerli. E, sizden de ricamız şu olacak. E,
Ama şeylerin bütün davetli davetlileri
festivalimizin duyurulması gerekiyor. Siz de bir basın mensubu olarak yalnız yöremizde değil, e, lütfen mazur görün, e, yanlışsam düzeltin. Ana akım medya üzerinde de bu festivalin duyurulması için hem bizim hem sizin de üzerinize düşen çok büyük görevler var. E, bunun da altını çizmek isterim. Çünkü uzun bir süredir bu festivale geldiğim için gördüğüm önemli eksiklerden biri bu. E, hazır böyle bir imkan bulmuşken, mikrofonda bulmuşken kayda geçsin istedim. E, bu tür şeyler yapılmalı artık. Yani e, biz e, Erzincan'da bunu yaşıyoruz. Çok da güzel. Sivas, Elazığ vesaire bu bölge biliyor. Biliyorum sizin aracılığınızla ama ne bileyim bir İstanbul bilmiyor, Ankara bilmiyor. <coughs> Bizlerin e, çığırtkanlığı yetmiyor açıkçası. Bence burada cemiyet olarak size çok önemli görevler düşüyor. Lütfen bunu bir rica olarak algılayın. E, Can Erzincan'ı ben de <laughs> çok seviyorum. <laughs> E, Sayın Jean-Claude Hakan Boyav'dan e, sonra canım benim, seni seviyorum. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Beni kırmayıp e, gelen dostlarım için de, burada tanıştığım dostlarım için de çok e, mutluyum. Güzel bir süreç. Teşekkür ediyorum.
Oğuzhan sen de. Gayet öyle eksik kalın. Can Erzincan.
Şöyle, e, Erhan abi, bizim bir şeyimiz var, mottomuz var. Daha doğrusu şehrimizi tanımlarken şöyle: Keşiş Dağları kuzeyde, güneyde e, Mercan Dağları, yani Ergan şey e, Munzur Dağları. Onun ortasında, o çanağın ortasında bağlarıyla, yeşilliğiyle, e, bölgede iklimiyle de e, öne çıkmış Can Erzincan'ımız. Tabii bu can nereden geliyor? Can şehrimizin samimiyetinden geliyor. Çünkü e, şehrimizdeki yani Erzincanlılar e, iletişimlerinde hem kendi aralarında hem de misafirlerine e, sadece fiziksel temas etmezler, ruhlarına da temas ederler. Yani bu bizim canlığımız oradan geliyor. Erzincan'ı şöyle tabir ediyoruz. Biz e, etrafı dağlık, ortası bağlık, yirmi dört ayar Can Erzincan. E, bu yirmi dört ayar Can Erzincan'ımıza e, ülkemizin ulusal ve uluslararası düzeyde tanınmış çok kıymetli e, sinema ve tiyatro e, sektörünün camiasının çok kıymetli isimlerine ben hoş geldiniz diyorum. Şeref duyduk, çok mutlu olduk. Şehrimiz de sizlerle mutlu oldu. Gerçekten hem e, görsel anlamda hem de böyle manevi anlamda ruhumuza dokundunuz. Çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz efendim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Benim Can Erzincan'a ilk gelişim ama son olmayacağı çok belli. Bakan yardımcımız da Can Erzincanlı, onun da selamlarını getirdik Batuhan Mumcu'nun. Ee, çok keyifli bir ekiple beraberim. Ama festivalin altıncısı olmasına rağmen e, jüride de yer aldığım için tabii bütün filmleri izleme şansım oldu. Çok nitelikli, çok iyi gidiyor gibi görünüyor. Bakanlığımızın destekleri de böylelikle devam edecek. Sizlere, Ferruh Bey'e, müdürümüz Oğuzhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Can Erzincan. Burada sıcaklığınızla karşılaşmak çok keyifliydi. E, dostlarımızla beraber olmak. Ferruhcuğumun çok büyük gayretleri var. Sizin misafirperverliğiniz var. Her şey için te- çok teşekkür ediyorum ben. Sağ olun, var olun.
Evet, sizin mikrofon kapalı. Evet.
Sevgili üstadım, bu kadar mıydı?
Bu kadar.
İlk gelişiniz mi? Daha önce yine geldiniz diye biliyorum.
Çok geldim.
Çok geldiniz.
Turnelerde çok geldim Erzincan'a.
Evet. Her zaman bekleriz. Sizin ilk ama son olmasın.
Benim ilk. Olmayacak inşallah.
<laughs>
Daimi jüri üyesiyim bundan sonra.
Evet, tekrar tekrar hoş geldiniz. Kıymetli müdürüm çok güzel söyledi, anlattı. Can'ı da çok güzel anlattı. Ondan dolayı müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Ee, <clears throat> biz burada canım cümlesini çok kullanırız. Kardeş. Yani e, biraz hep depremlerle anıldı. Biz aslında çok da rahatsız olduk bir süre. Erzincan'ın depremlerle anılmasından rahatsızlığımız çok oldu. Artık bunları aşalım, başka şeyler konuşalım, depremi konuşmayalım dedik ama bu arada depremi de unutmayalım dedik. İşte otuz dokuzda yaşadığımız büyük deprem, büyük can kayıpları, sonraki doksan iki en yakın tarih yaşadığımız büyük kayıplar var. Bu vesileyle insanlar o zor ve dar günlerinde birbirlerine sıkı sıkıya sarılma ihtiyaçlarından dolayı, yani sarılınca dertler daha azalıyor diye can cana olmuşuz. Biz burada işte Alevisiyle, Sünnisiyle, Laz'da, yani Trabzon'dan buraya Lazlar taşınmış gelmiş bir köy kurmuşlar üstadım. Yani sordum ben, ne alaka dedim, yani Trabzon'da o yeşilliği bırakmış gelmiş Erzincan'da bir, biliyorsunuzdur müdürüm, bir köy kurmuşlar. Biz buraya geldik, çok beğendik, burada yaşamak istiyoruz dediler. Burada yaşıyorlar. Dolayısıyla e, hemen hemen bütün etnik kökenleri barındıran ve bu bunlarla memleketimizde işte gördüğünüz bu dağların arasında mutlu, mesut yaşayan bir toplumuz. Can Erzincanlıyız. Bundan dolayı çok mutluyuz. Ee, onun için de siz de buraya sık sık gelirseniz mutlu olursunuz. Gelmezseniz biz üzülürüz. Sizin gibi değerli üstadlarımızı burada görmek çok mutluluk verici. Salih Hanım hoş geldiniz. Tekrar gazeteci arkadaşlarım teker teker fırsat bulan arkadaşlar yavaş yavaş geliyor da.
Teşekkür ederim. Öncelikle siz hoş geldiniz. Kusura bakmayın geç kaldım.
Ee, sorunuz varsa
Hocam, hanımefendi bir şey söylüyordu, üzerine konuşmuştu.
Siz mikrofonla konuşunca hanımefendi söylüyor.
Bir, hanımefendi bir şey söylüyordu.
bir şey söylüyordunuz Salih Hanım.
Siz, siz duyamadık sizi de.
Ha, ge- geç geldiğim için özür dilerim. Bu rahatsızlığımdan kaynaklı bir durumdan dolayı anca gelip beni evden alabildiler.
Estağfurullah.
Ee, hoş geldiniz. İnşallah mutlu ve mesut etmişizdir Erzincan'da.
Mikrofon var orada Saliha'cığım.
Ve